Cem TV ekranlarından hepinize merhaba. Bugün Mecidiyeköy'de sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Türkiye İstatistik Kurumumuz TÜİK işsizlik verilerini açıkladı. Bakalım insanlar ne düşünüyor bu veriler hakkında? Hep beraber soruyor olacağız. İzleyelim. Efendim, Türkiye İstatistik Kurumumuz TÜİK Türkiye'de işsizlik verilerini açıkladı. Verileri siz de görmüşsünüzdür. <laughs>
Gözlerime inanamadım. <laughs>
Ne söyleyebiliriz bu veriler hakkında? Çünkü oldukça düşük.
Kesinlikle doğru değil.
Çevremize orantıladığımızda, yani ben şahsen çevreme orantıladığımda çevremin %85'i şu an işsiz olduğu için inanamadım.
Öyle, doğru söylüyorsunuz. Benim de ailemde var gençler. Asla mezun oldukları bölümlerle de ilgili, başka işlerle de ilgili. Zaten işi olanlar da işlerini kaybediyor bu dönemde. Çok üzüntü verici bir durum bence.
Peki şöyle söyleyeyim, yetkililerimiz aslında pek çok iş var ama gençlerimiz beğenmiyor şeklinde ithamda bulundular. Ne söyleyebiliriz?
Doğru değil, bu da doğru değil asla. Hı hı. Çalışmak için iş bulan çok kişi tanıyorum yani. İş arayan çok kişi var.
Yani insanlar da buna inanıyorlar. Yok böyle bir şey. Kendi çocuklarımızdan, çevremizden, yakınlarımızdan bütün gençlerin işsiz evde oturduğunu gözlemliyoruz. Yok böyle bir şey, yalan.
Yetkililerimiz aslında gençler için pek çok iş var fakat gençlerimiz mevcut işleri beğenmiyorlar. Daha lüks işler, daha farklı işler istiyorlar. O yüzden işsizlik var, beğenmemezlik var diyorlar.
Yok böyle bir şey. Kesinlikle inandırıcı değil. Yok böyle bir şey. Yani sen üç lisan bilen, yurt dışlarında eğitim görmüş, aklı başında, bilimsel çalışmış, birçok dalda ihtisas yapmış. Sen bunu asgari ücretle çalıştırırsan beğenmez. Ama bunun yanında bütün işçileri de işten çıksınlar diye yarı ücretle işine gelirse çalış, işine gelmezse kapı açık. Çünkü dışarıda sırada bekleyen çok kişi var. İnandırıcı değil. İnanılmaz üzülüyorum. Yani şu anda İstanbul'un bu kadar yoğunluğu ne? İşsiz gençler sokaklarda.
Düşmedi. Ya, artış vardı hatta. Yani benim iki tane, üç tane çocuğum var. İkisi, biri çalışıyor, ikisi boşta. Öğretmen ikisi de. Yani işsizlik eğer onu öyle alıyorlarsa atanamıyorlar da işsizlik devam ediyor yani hiç. Artıyor gitgide.
Yetkililerimiz aslında işsizlik sorunu yok, beğenmeme sorunu var. Gençlerimiz iş beğenmiyor şeklinde ithamda bulundular.
Biraz da gençler iş beğenmiyor. Ben 50-58 yaşındayım, hala çalışıyorum. Emekliyim, hala çalışmak zorundayım.
Mümkün değil.
Dolayısıyla TÜİK'in açıkladığı hiçbir şeye inanmıyoruz ki. Yani ekonomik olarak da bir şeylere inanmıyoruz. Enflasyona da inanmıyoruz. Birçok araştırmasına da inanmıyoruz. Yani gençler %27, %28 şu anda Türkiye'de genç işsizlik. Dolayısıyla yani önce bir kendilerini bir tartsınlar, koysunlar ortaya. Ondan sonra konuşalım. Yani çok kötüyüz. Yani ekonomik olarak inanılmaz kötüyüz. Gençler inanılmaz kötü. Gitsinler, baksınlar parklara, şuraya buraya, bütün gençler işsiz. Ve bunların çoğu üniversite mezunu. Yani zaten Türkiye'de üniversitelere de inanmıyorum ben. Şu anda açılan, yeni açılan, son 15-20 yılda açılan üniversiteler bana göre yüksek lise. Yani üniversite bile değil. Dolayısıyla kalifiye bir üniversite mezunu adam da kalmadı, insan da kalmadı Türkiye'de. Yani 6-7 köklü üniversite var. Oradan belki mezun olanlar belli başlı bir yerlerde iş bulabiliyorlar. Geri kalanı bulamıyor. Yani bulabilse de işte aşağılardan başlayıp belki yükselebiliyorlar ama o da çok zor.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Yetkililerimiz işsizlik yok, beğenmemezlik var.
Mümkün değil. Mümkün değil. Yok öyle bir şey. İşsizlik yok. Niye çalışsın canım üniversite mezunu? Benim tanıdığım insanlar var. Bir tanesi matematik mühendisi çocuk. Kasiyerlik yapıyor. Ne demek yani? Yani harita mühendisi tanıdığım genç var, çocuk var. Şey yapıyor, mağazada giyim satıyor. Yani ne demek yani? Mümkün değil böyle bir şey. Yani iş beğenmemek ne demek? Adam kasiyer olarak çalışıyor. Bir kızcağız var tanıdığım. Zavallım temizlik yapıyor, üniversite mezunu. Kütahya'dan mezun olmuş, temizlik yapıyor. Ben biliyorum bunları. Nereye? Kim diyor onu? Kuru yemişçide çalışan üniversite mezunu makine mühendisi arkadaşım var. Daha doğrusu arkadaşım dediğim arkadaşımın oğlu var. Kuru yemişçide çalışıyor. Şimdi kim diyor bunu? Kim? İş bulsun da çalışıyor yani insanlar.
Açıkçası hiç güvenim yok. Oğlum evde işsiz. Güvenilir olması için en iyi ihtimal oğlumun işe başlamış olmasını görmem gerekiyor. Bunun gibi nice gençlerimiz var, işsiz olan, zor iş bulan ya da çalışan gençlerimiz var, insanlarımız var. Açıkçası inanmıyorum.
Yetkililerimiz aslında işsizlik yok, beğenmemezlik var şeklinde bir ithamda bulundular. Ne söyleyebiliriz bu fikir için?
Beğenmemezlik aslında şöyle bir şey: insan gençlerimiz önce okuyun, üniversite bitirin, önünüz daha açık olacak deniliyor. Üniversite okudukları zaman ister istemez o gençlerin hayalleri de biraz şey oluyor, daha böyle bir yüksek oluyor. Hayal kırıklığı olabiliyor onlar için. O yüzdendir, beğenmemezlik değildir. Mecbur kalınca insanlar her işi yapıyorlar. Yani hani buna da katılmıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Ya çok
Öyle bir şey yok. %85'i işsiz. Sonra işte İnsanlar iş var ama halkımız işe başlamak istemiyor.
Biraz. Pek güvenmiyorum aslında. Yani isteyen iş bulur. Bulabilir istedikten sonra ama ya
Çoğu yetkili işsizlik yok, iş beğenmeme var diyor.
beğenmeme de vardır. Doğrudur. İş beğenmeme vardır. İsteyen herkes istediği mesela üniversite okuyan mesela branşını okumak istiyor fakat bulamıyor. O da var. Yeni mezun olduğu için tam işe adapte olamadığı için çoğu yerlerde almıyor. Bunu ben de kızımdan biliyorum, arkadaşlarından dolayı biliyorum.
O zaman ben hemen mikrofonu kızınıza çeviriyorum. Evet, bir genç olarak ne söyleyebilirsin?
Şimdi şöyle bir şey var, bizim ülkemizde var bu genellikle. Benim kuzenim mali müşavirlik okudu. Şu anda yeni mezun olduğu için iş bulamıyor. Çünkü deneyim arıyorlar. Şimdi herkes okuyun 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 diyorlar ama okuyup da iş bulamayan bir sürü gencimiz var, arkadaşlarımız var. Ben özel güvenlik görevlisiyim, ben bile iş bulmakta zorlanıyorum.
Hayır, güvenmiyorum. Bilakis işsizlik daha fazla çoğaldı. İşsiz gençlerimiz var. İş kapıları kapandı, fabrikalar kapandı. İşsizlik çoğaldı. İnsanlar zor geçiniyor.
Şu an yetkililerimiz iş var fakat gençler olan işleri beğenmiyor şeklinde ithamda bulundular.
Beğenmiyor. O kadar okuduktan sonra hani karşılarına başka bir iş çıkmıyor. O yüzden okuduğu okullar karşısında daha güzel işler çıksaydı, değseydi olabilirdi. İşsizlik yok. Yani işsizlik var, iş yok.
Şimdi şöyle bir şey. İş var ama şimdi bazı gençlerimiz bunları beğenmiyorlar. Hani iş seçme olayları oluyor. Mesela benim şu anki çalıştığım merkezde iş yerimize yabancılar da var. Şimdi Türk bulamayınca bu sefer yabancılara yöneliyorlar. Hani çağırıyoruz. Mesela çevremiz var. Arıyoruz. Diyoruz ki iş var hani gelin. Yok diyor, ben diyor işte ya çalışmayacağım diyor. Ben de işsizlik parası alıyorum zaten diyor. Yani böyle rahatlar yani. Ama iş var yani, işsizlik diye bir şey yok.
Göremiyorum, ben de 8 aydır işsizim. Bir çocuğum var. Yani TÜİK her zaman bir şeyler açıklıyor ama onun yaşadığını biz yaşayamıyoruz. Ben göremiyorum yani öyle bir şey. Birçok insan da göremiyordur eminim.
Yetkililerimiz aslında işsizlik yok, iş beğenmeme var diyorlar. Ne söyleyebiliriz bu konu hakkında?
Ya belki kişiye göre bu değişiyor ama ben aramıyorum mesela iş. Aslında daha çok şey söylemek geliyor benim içimden de. <laughs> Yok öyle bir şey. Yani 8 aydır ben çalışmıyorum. Artık ülkede en üst ve en alt var, orta tabaka yok. İnim inim inliyoruz yani. Ben o kadarını biliyorum. Birebir yaşıyorum yani bunu. Başka da TÜİK'e de inanmıyorum yani. Kimse inanmıyor bu ülkede benim gördüğüm kadarıyla. Sadece çıkarları el veriyor, onlar inanıyor. Öyle bir şey. Öyle bir şey yani.
Bence ki işsizlik azalmadı, daha da yükseldi. Hele ki bu korona, yani Covid-19 sebebiyle çok daha yükseldi. Yani TÜİK öyle söylüyorsa hele bir TÜİK gelsin, bir sokaklara baksın, gençlerin halini bir sorsun bakalım. Gerçekten işsizlik azaldı mı azalmadı mı? Biz kendimiz üniversite okuyoruz. Daha doğrusu üniversite mezunuyuz. Herhangi bir şekilde atamamız olmadı ve biz de şu anda sokaklarda bu kılıkta geziyoruz. Ne yapıyoruz? Sırf bu 3-5 bu balonları satalım diye kendi kiramızı, masraflarımızı çıkaralım diye. Ki çoğu gençlerimiz işsizlikten dolayı sokaklara dahi düşüyor. Görüyorsunuz zaten çoğu kişiler ya tinerci oluyor ya balici oluyor ya da hırsız oluyor. Yani eğer bir ülkede hırsızlık çoğalıyorsa veya da gasp, soygun ve benzeri suç olayları yükseliyorsa bu devletin gençlere iş olanağı sağlamadığı içindir. Yani gençler sürekli işsiz kaldıkları için bir şekilde kendilerini yani gelir kendilerini yani nasıl diyeyim size, yani kendilerini şey yapmak için işte anlayın beni, anlatamıyorum.
Çok iyi anladık. Bir de şöyle söyleyeyim sana.
Ben anlatacağım, dur. Palyaço kafanı çalıştır. Ha işte. Ya şimdi bu gençler nasıl diyeyim size, hırsızlık yapıyor parası olmadığı için aç, aç kalıyor. Adam diyor ki ben niye aç kalayım? Bu ülke zengini daha zengin, fakiri daha fakir yaptı. Yani bu sistem zengini daha zengin, fakiri daha zengin, fakiri daha fakir yaptı. Yani inan ki yani, fakirler yani bir kuru ekmeğe muhtaç olurken zenginler oradan buradan torpille bir şeyler sömürüyor, alıyor, şey yapıyor. Üniversiteye dahi torpille bir yere geçebiliyorsun artık günümüzde yani. Torpil olmadı mı atanamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun.
Yani bu halime bakarsanız ben işimi beğendiğim için yapıyorum. Yani işsizlik konusuna gelirsek de iş bu da iş yani. Bence o kadar işsiz bir insan, ben de iş aradım, ben de iş bulmaya çalıştım. Buldum bu yani benim. Bence bulmak isteyen buluyor iş. O kadar öyle diyeyim ben.
Türkiye İstatistik Kurumumuz TÜİK açıkladığı verilere baktığımızda Türkiye'de işsizlerin azaldığını görüyoruz. Bu veriler hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Valla sizin iyi bir göz doktoruna ihtiyacınız olduğunu veya bunu takip edenlerin iyi bir göz doktoruna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Asla inanmıyorum. Çünkü ben bir öğretmenim ve üniversite mezunu pek çok talebemin işsiz kaldığını biliyorum. Karşılıklı diyaloglarımızdan öğrenerekten bunu gayet rahat ve doğru olarak söyleyebiliyorum.
Gençlerimizde aslında pek çok iş varmış fakat gençlerimiz bu işleri beğenmedikleri için yapmıyorlarmış. Yani yetkililer böyle söylüyor. Nasıl yorumlayabiliriz?
Ah, <laughs> yarama tuz serptiniz diyebilirim. Çünkü buna da inanmadığımı söylersem acaba çok mu yanlış bir ifadede bulunurum? Bunun asla doğru olduğunu zannetmiyorum. Çünkü anne babasından harçlık alamamaktan dolayı üzüntü çeken çocukların, bir yol parasını dahi bulamayan çocukların iş beğenmemek gibi bir lüksleri olduğuna beni inandıramazsınız.